Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok farklı bir tarif göstereceğim. 1 kilogram kuşburnu aldım, kurumuş vaziyette. Bu kuşburnu da aslında herkesin bildiği marmelat yapılıyor ama ben bugün size bunun meyve suyunu yapacağım. Benim memleketimde marmelatı yapılmıyor. Ben çocukluğumdan beri öğrendiğim, bildiğim annelerimizin yaptığı tarife uygun olarak kuşburnu meyve suyu yapacağım. Bunu aşamalı olarak yapacağım için size sırasıyla nasıl yaptığımı tek tek tarif edeceğim. İlk önce kuşburnularımın şu sap kısımlarını ayıklayacağım. Yapraklarını iyice sağlam olanlarını ayıklayacağım. Ve bunları bol suyla yıkayacağım. Yıkadıktan sonra büyük bir tencerenin içerisine koyacağım. Bunların ta ki böyle parmağımın ucunda ezilene kadar haşlanmasını bekleyeceğim. Haşlandıktan sonra ellerimle ezeceğim için tencerede çok sıcak olacağı için soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra artık ezme ve elekten geçirme işlemini yapmaya başlayacağım. Bunları size tek tek anlatacağım. Evet arkadaşlar, kuşburnumu ayıkladım, temizledim, güzelce yıkadım. Büyük bir tencerenin içine koydum. Ocağımın altını yakıyorum. Ağzını kapatacağım ve bunu iyice kaynayacak, iyice ezilecek kadar pişireceğim. Bunu kuşburnu güz mevsiminde toplanan bir meyve. Çok zahmetli bir toplaması var. Çünkü dikenli bir ağaçtan toplanılıyor. Sonra bu güneşte kurutuluyor. Kurutulduktan sonra kışın meyve suyu yapılıyor. Biz memleketimizde öyle yapardık. Benim annem bunu haşlardı, meyve suyunu yapardı. Bardak bardak içerdik. Bazen de ekmeğin üzerine dökerdik, kaşıkla yerdik. Bugün aktarın önünden geçerken görünce aklıma yapmak geldi. Size de bu bildiğimi anlatmak, tanıtmak, göstermek istedim. Siz de mutlaka yapın. Yani kışın çok aralıkla da olsa mutlaka yapın ve çocuklarınıza içirin. Gerçekten çok vitaminli, çok faydalı soğuk algınlığına. Bu çünkü C vitamini deposu. İçinde birçok daha fazla faydaları var ama C vitamini olarak öne çıkmakta. O yüzden size tavsiye ediyorum, bunu yapın. Ben şimdi bunu kaynamaya bırakıyorum. Diğer aşamalarda sizinle birlikte bunu yapalım.
Evet arkadaşlar, kuşburnularımızı yıkadık, tenceremize koyduk, tenceremizde pişirdik. Bunun iyice pişmesi çok önemli çünkü elimizle ezeceğiz. Ben bunun yapısından biraz size bahsetmek istiyorum. Bu kuşburnu çekirdekleri çok fazla ve içinde tüyleri olan bir meyve. Bunu ilk önce elimizle güzelce yoğuracağız. İyice ezeceğiz. Şu şekilde iyice ezeceğiz. Onun için çok iyi pişirmek gerekiyor. Böyle hamur yoğurmaya başladığımızda nasıl yapıyorsak aynı şekilde bu şekilde iyice elimizle ezeceğiz arkadaşlar. Bu meyve arkadaşlar bizim memleketimizde kendiliğinden olan, yani böyle bir ekilen değil de kendiliğinden doğada var olan bir ağaç. Bu ağaç çalımsı bir ağaç, dikenli bir ağaç. Bunun çiçekleri açtığında çok güzel şeyleri oluyor. Çiçekleri de çok güzel kokuyor. Çok güzel görüntüsü var. Biraz toplaması zahmetli. Çünkü ağaç oldukça dikenli bir ağaç. Ama her ne olursa olsun toplamaya da yemeğe de değen bir şey. Evet, ben bunu iyice ezdim. Şimdi geniş bir tencereme makarna süzgecimi koyuyorum. Ezdiğim kuşburnuları süzgeçten geçiriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen çekirdekten ibaret oldu. Posası ve çekirdeklerini ayıklamış oldum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi ben tenceremdeki bu kuşburnuları süzgecimden geçirme işlemini tamamlayacağım. İkinci aşamayı size tarif edeceğim. Evet arkadaşlar, pişirdiğimiz kuşburnuyu önce makarna süzgecinden geçirdik ve çekirdeklerinden ayıkladık. Şimdi ikinci aşamada yine bir boş kabımızı alacağız. Bu sefer un eleğinden geçireceğiz. Bunun sebebi de bu kuşburnu tüylü, içinde tüyleri var, minik minik tüyleri var ve biz bunu meyve suyu yapacağımız için ondan da ayıklamamız gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elek küçük delikli olduğu için makarna süzgecinden kaçırdığımız küçük çekirdekleri, kabukları, tüylerini bu şekilde ayırmış olacağız ve altındaki su tamamen pürüzsüz bir meyve suyu haline geldi. Şimdi ben bunları süzgeçten geçirmeye de devam edeceğim.
Bu meyve tamamen organik. Hiçbir zirai ilaç kullanılmaz. Doğada kendi halinde yetişen bir meyve. Vitamin deposu. Çocuklarınıza bunu içirmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta kendiniz de evinizde bulundurun. Bunu büyük bir cam kavanozun içine koyun. Buzdolabında saklayın. Zaten çok çabuk bitecektir. Bunu öğrendikten sonra sürekli yaparsınız. Aktarlarda bulunur. Ben de aktardan aldım. Alırken de dış renginin daha kırmızı ve parlak olmasına dikkat edin. Biraz da bu meyvenin tadından bahsedeyim. Biraz ekşi meyvedir bu. O yüzden şeker oranını da kendiniz ona göre ayarlayın. Ben biraz ekşimsi severim. O yüzden kendinize göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Pişirirken de hiçbir şey katmıyoruz. Bir şekerle tatlandırıyoruz. Ondan sonra afiyetle içmeye hazır hale geliyor. Hani bir ürün alırken tamamen katkısız derler ya, işte buna asıl örnek budur. Hiç bu meyvenin yetişmesinden meyve suyu haline gelmesine kadar hiçbir aşamasında katkı maddesi kullanılmaz. Bizim memlekette yaptığımız yöntem böyledir. Büyük bir tenceremizin içine Meyve sularımızı boşaltalım. Artık bu hazır olmuş oldu. Bunu kaynatacağız. Şeker katacağız arkadaşlar. Ocağımızın üzerine alalım. Diğer geri kalanı da ben süzme işlemine devam edeyim. Evet arkadaşlar, geri kalan kuşburnumu da elekten geçirdim. Onu da tencereme katıyorum. Ocağımı yakıyorum. Üzerine meyve suyumu koyuyorum. Bu kaynadığı zaman üzerinde beyaz beyaz köpükler olur. O köpükleri mutlaka temizleyelim. Üzerinden alalım. Daha sonra şekerimizi kendi arzumuza göre katalım. İsterseniz sıcak, isterseniz soğuk tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, meyve suyumuz kaynamaya başladı. Üzerindeki köpükleri alıyoruz. Bu ekşi bir meyve olduğu için ben 2 su bardağı şeker koyuyorum. Karıştırıyorum. Arkadaşlar, 1 kilogram kuşburnudan bu tenceremin yarısına kadar meyve suyum oldu. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Çok zahmetli değil. Arkadaşlar, haşlanmış kuşburnuyu elinizle iyice ezdiğinizde eğer elekten geçirmekte zorlanırsanız bir miktar su ekleyin, biraz inceltin, geçirmesi kolay olsun. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını kapatalım. Şu anda meyve suyumuz hazır. Bardaklarımıza koyalım.
Meyve suyumuz hazır. İsterseniz sıcak tüketin, isterseniz soğuk tüketin. Her ne şekilde tüketirseniz çok lezzetli bir içecektir. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Yapımı çok kolay. Her zaman her mevsimde bulabileceğiniz bir meyvedir. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.